Dünya bir gölge, hakikat onda saklı. Dünya, Rabbimizin kudretiyle yaratılmış bir imtihan yurdudur. Zahiren parlak, cazibesiyle insanı çeken, fakat hakikatte fanilikle yoğrulmuş bir gölgeden ibarettir. Kalıcı sandığımız her şey, elbet bir gün yok olacak. Çünkü Allah Teala, Kur'an-ı Kerim'de buyurur. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Ankebut elli yedi. İşte bu dünya, hakikatin kendisi değil, hakikate giden bir yoldur. Ebedi olan dünya değil, onun içinden süzülen ilahi mesajdır. Güneşin ışığını yere düşen gölgeden anlayan gibi. Bu aleminde asıl ışığı Allah'tır. Gölge olan dünyaya değil, nuru olan Allah'a yönelmek gerekir. Çünkü gerçek varlık ancak onun katındadır. İnsan bu dünyaya geliş gayesini unuttuğunda gölgelere aldanır. Mal, makam, şöhret, geçici sevgiler. Bunlar kalıcı sanılır, oysa hepsi birer imtihan sebebidir. Hakiki sevgi, Allah'ın rızasını aramakta. Hakiki servet, kalpteki imanla ölçülmektedir. Peygamber Efendimiz sev buyurur. Dünya bir yolcunun ağacın gölgesinde bir müddet dinlenmesi gibidir. Sonra kalkar, gider. Ne kadar özlü, ne kadar derin bir uyarıdır bu. Bu gölgede oyalanıp kalmak değil, hakikate varacak yolu bulmak gereklidir. Kalpler yalnızca Allah'ı anmakla huzur bulur. Çünkü O, varlığın özüdür. Gölge gibi gelip geçen dünyanın ardında. O yüce hakikati görmek isteyen, kalbini Kur'an'a açmalı, aklını ahirette meşgul etmeli, amellerini ihlas ile yoğurmalıdır. Dünya bir gölgedir. Lakin o gölgenin içinde saklı olan hakikat, bize Rabbin davetidir.